Çok sevmiyorum böyle bir şeyi anlatmayı ama bu yeri geldi diyelim. Ee, <clears throat> Mamak'tan Ulucanlar'a e, hakkımızdaki hüküm kesinleşince Mamak bir e, tutuk evidir. E, infaz kurumu sivil cezaevleridir. O zaman daha F tipi zulmü icat edilmemiş. E, şeye gittik, Ulucanlar'a gittik. Ulucanlar da e, altı komple kanalizasyondur oranın. Mesela Ulucan'da aşağıya doğru tünel kazılmaz. <laughs> Duvar delersin ya da duvar aşarsın. Öyle bir şey, özelliği vardır. Ve mübalağa değil hani e, fareleri kedilerinden büyüktür. O kadar büyüktü ki jordanlar e, arka ayaklarını kullanamazlardı. Önüyle arka sürünürdü. O kadar yani vücut taşıyamaz duruma gelmiş.
Obez yani.
Obez. <laughs> Kedi görünce arkasını döner kaçardı. Normalde hayatın hükmünü doğal seyrinde öbürünün kaçması lazım. <laughs> Şimdi bir bu var. Onlar bir e, yıl seksen altı sanırım. E, yıl seksen altı yeni bir solcu kuşak e, geliyor. Onlar artık yani on iki Eylül operasyonu değil, o günlerde solculuk eden nedir o? İşte dilekçe, imza dilekçesi, kampanya falan bu tür çocukları, gençleri toplayıp getirmeye başladılar. Yeni nesil solcu. Bunlardan birisi doktordu. Ve o kendi bilincinde kendi bilincinde korku arasındaki ilişkiyi söyleyince Eşber abi oradan aklıma geldi. Bu kediler tuvalete giderler. Ee, oradan mutfağa e, sıçrarlar. Oradan gelir yataklarımızın üzerinde gezerler. Her koğuşun da bir kedisi vardır böyle kadrolu. Kimi koğuşlarda iki tane falan.
Kediler de fraksiyonlarına göre mi kalıyorlar? <laughs>
Şimdi, şimdi bu doktor ops, e, böyle bir hijyen e, saplantısı vardı. Biz hijyen denen nesneyle ünsiyeti kesmişiz zaten. Neyini hijyen edeceksin yani? Haraba bir yer. Ee, bunu bir kim hangimizi yakalasa bize bizi zulüm ediyor, bezar olduk. Bu kediyi koğuştan çıkarmak lazım. Çünkü işte çocuk anlatıyor, haklı teoride. İşte bak tuvalete gidiyor, oradan geliyor yataklarımızın üzerine. Biz buraya başımızı koyuyoruz. Mutfağa gidiyor falan. <laughs> Bir gün bezdim ben bundan. Çocuk baktım buna kafayı kırmış. Kardeş dedim o olmaz, gönderemezdik. <laughs> Niye dedi. O tutuklu dedim. <laughs> Nasıl tutuklu? Vallahi dedim, Recep Ergun'un sıkı yönetim komutanı. Onun dedim cücüğünü yemiş, kuşu varmış kafeste. <laughs> Onun kuşunu yemiş, o da atın bunu içeri. <coughs> Her sayım göstermek zorundayız yoksa hesap. Biraz abi o hijyen, bu normal verili koşullarda o mikrop falan bundan sakınmak. E neyini sakınacaksın? Kaynağı orada duruyor. Yani onun için her taraf mikrop.
Her, her taraf mikrop yani. <laughs> İçeride dışarıda.
Onun için biraz geç hasta olduk. Oranın hücreleri de çok enteresandır, Ulucan'ın hücreleri. Hücre tabanının yarısı logardır. Yarısı beton zemin. Yani yarısının altından kanal akar. Böyle bir e, tabii ve tabii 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 onu hücreye atıldığında e, bir somun verirler, yani ekmek, tophana diyelim, <laughs> e, tayin olarak.
Açık mı üstü? Üstü de açık yani.
Onun daima yarısını tedbiren oraya korsun ki fare sana musallat olmasın. Çünkü uyuyorsun, muyuyorsun, hani dalgınlık. Daima ekmeğini onunla bölüşmek zorundasın. Bir Marlon Kemal vardı. <laughs> Ee, o söyleme sahip biraz böyle yumurta gibi bir şey diyor. Hani tüysüz tüysüz. <laughs> Kardeş diyor, yaz da bunu hücreye attılar. Böyle diyor ter, uykudan uyandım terlemişim diyor böyle. Elimi göğsüme hani attım. Birden diyor baktım kıllı. Ben önce anlamadım lan bende bu kadar kıl var mıydı diye. <laughs> Sonra baktım ki diyor. Şimdi hani bunlara bugün gülüyoruz ama bu teklik meselesi F tiplerinde orada bir dünyaydı. Biz e, kendimiz gibi ve bir tarihsel süreç içerisinde Deniz Gezmiş'in idam edildiği ağaca yaslanıyorsun o bahçede ve diyorsun ben bir çizginin, bir geleneğin, bir tarihsel itirazın bir parçasıyım. Ben tek değilim. Bunu yanına Eşber abi geliyor, onunla paylaşıyorsun. Hep birlikte gidiyorsunuz, başkalarıyla paylaşıyorsunuz. Bu F tipi artık buna cevaz veren bir yapı değil. Herkesi tek,
Yalnızlaştıran.